Alıyorum.
Çorum'da Büğet köyünde köylüler kendi imkanlarıyla köy meydanına Atatürk Anıtı yaptırdı. Anıtın açılışını Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen üçüncü yıl dönümüne denk getiren vatandaşlar anıt önünde anma töreni düzenledi.
Sönmez bu şafak, parlar güzel olacak. Sönmez duman işler. Parlar beni.
Köyümüzün güzel bir meydanı var. Orada da köyümüze kilit taşı yapılınca güzel bir göbek oluştu. Biz de bu göbeği nasıl değerlendirelim diye düşünürken benim aklıma köyümüze Atatürk heykeli yakışır diye öyle bir fikir oluştu. Fikir üç dört senedir böyle şey yaptık, araştırdık, şey yaptık, maddi imkansızlıktan dolayı yapamadık. En sonunda bir şekilde oluşturduk, buluşturduk. Köyümüze Atatürk heykelini yaptık, mutluyuz. on Kasım'a denk geldi. Atatürk'ümüzü saygıyla andık.